Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir soru cevap videosu çekiyorum arkadaşlar sizler için. Ee, en çok sorulan sorulara cevap vereceğim. Tabii ki hepsini cevaplamam mümkün olmadığı için içinden birkaç tanesini seçtim. Onları cevaplayacağım. Ara ara da bu tarz videolar çekeceğim. Hem yeni gelen soruları cevaplamış olurum, hem de yeni gelenler varsa bu videolarımla beni tanımış olurlar. Öncelikle kendimden bahsedeyim. İsmim Tuğba, doksan beş doğumluyum. İki tane dünya tatlısı çocuğum var. Birinin adı Ömer Aslan, birinin adı Simraliya. Bir şey fark ettim. Tek başına video çekmek gerçekten çok zor. Kamerayı buraya koydum. Arkada Ömer olmayınca e, çok biraz böyle böyle yaptım yani. Hiçbir şekilde bir düz gitmedi. Sanırım video çekerken Ömer'den güç alıyorum. Muhakkak yanımda olması gerekiyor. Neyse bakalım bu video nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Direkt sorulara başlayacağım. Belli bir sıra yapmadım sorularda arkadaşlar. Ee, sırayla cevaplayacağım. Yani rastgele cevaplıyorum. Neden kayınvalidende kalıyorsun diye sormuş Yaren adında bir arkadaşımız. Neden kayınvalidemde kalıyorum? Çünkü orada hiçbir şekilde sıkılmıyorum. beş tane görümcem var ve aşağı yukarı hepsinin yaşı bana yakın. Bana görümce değil, arkadaş oluyorlar. Aynı şekilde kayınvalidem, kayınbabamla da olan ilişkim çok iyi olduğu için orada gerçekten çok kaliteli vakit geçiriyoruz. Birlikte çok fazla şey paylaşıyoruz ve bu benim çok hoşuma gidiyor. E, o yüzden orada kalmayı tercih ediyorum. E, evime de geliyorum tabii ki ara sıra ama daha çok orada kalıyorum. Hatta orada kalmayı o <laughs> kadar çok seviyorum ki şimdi evlerinin dibine yeni bir ev yapıyoruz. Oraya taşınacağım. En güzel duygu bu dediğin zaman neydi ve ne içindi diye sormuş bir arkadaşımız da. Ee, benim için en büyük mutluluk eşimle bir yuva kurmaktı. Gerçekten bu bizim çok büyük bir hayalimizdi. Onunla e, bir yuva kurduktan sonra en büyük hayalimiz zaten e, sevgiliyken de hep evlenelim, bir çocuğumuz olsundu. Rabbimiz de aratmadı. Ömer Aslan dünyaya geldi. E, Ömer Aslan doğduktan sonra gerçekten hayatımızda o kadar çok değişti ki biz bu değişen şeyleri çok güzel ayak uydurduk ve çok sevdik. Ee, bir tane daha çocuğumuz olsun istedik ve Rabbim bize kızımızı nasip etti. Gerçekten hayatımda yani dediğim gibi işte Ömer'le hayatımı birleştirdim. Ömer Aslan geldi, Liya geldi. Ee, daha da bir sürü mutluluk gelebilir ama benim için bu üçü çok önemli. Hayatımın dönüm noktası bence hatta. Ee, onlardan başka da hiçbir şey hayatımda umurumda değil açıkçası. Bu soruyu da böyle cevaplamış olayım. Ee, Şule görümcelenlerle olan ilişkini kıskanıyor mu diye sormuş birisi. Ee, ben onların ilişkisini daha çok kıskanıyorum diyebilirim. Çünkü gerçekten o kadar iyi anlaşıyorlar ki. Hatta bizim WhatsApp'ta da gelin görümce grubumuz var. Şule de orada. Sürekli böyle aşkım, bebeğim, canım. Hep böyle vıç vıçlar. Ve asla öyle değilim. Bazen kıskanıyorum onların ilişkisini, evet. Eşiniz sevgiliyken kıskanç mıydı diye bir soru gelmiş. Ee, Ömer'le bizim böyle hiç birbirimizi kısıtladığımız bir ilişkimiz olmadı. Hep şöyle bir ilişkimiz oldu. Ne yaparsak yapalım birbirimizden izin istemiyoruz, haber veriyoruz.
Mesela ben arkadaşlarımla şuraya gideceğim veya o bir yere gideceği zaman ben şunlarla şunlarla şuraya gidiyorum, haberin olsun. İzin istemek diye bir şey yok. Bence çok saçma ve ilişkiyi yıpratan bir şey bence kıskançlık. Yani her şeyin dozunda olması gerektiğini düşünüyorum ve bizim hayatımızda her şey gerçekten çok dozundaydı. O yüzden sevgiliyken Ömer'le hiçbir şekilde problem yaşamadık. Ben Kütahya'da da okudum. Ondan sonra Düzce'de de Ömer'siz okuduğum dönemler oldu. Çünkü Ömer benden bir üst sınıftı. Yani ben her zaman hayatımı istediğim gibi yaşadım. Sadece haber verdim. Onun sadece gittiğim, geldiğim yerlerden haberi oldu. Yani öyle kıyafetime falan, işte yaptığım makyajı falan o tarz şeylere karışma, kıskanma gibi bir lüks yoktu. Zaten benim babamın evindeyken başka birinin bana karışma olasılığını bile düşünemiyorum. Çünkü gerçekten böyle bir şey asla müsaade etmem. Ee, şimdi de karışmıyor. Çünkü ben ondan habersiz bir şey yapmıyorum. Onu kızacağı şeyleri de az çok bildiğim için, yani kızacağı da demeyeyim de aslında onu rahatsız edecek şeyleri bildiğim için e, yapmamaya çalışıyorum. Dikkat ediyorum. Bu şekilde de problem yaşamıyorum. Size de tavsiye ederim. Süreyya'yı tek kelimeyle anlatın demiş. Tam bir ışık gitti. Süreyya o kadar uğursuzsun ki. Şaka gibi şu anda, bir saniye ışığı ayarlayacağım. Şaka gibi ama ışığım gitti. Neyse anlatayım Süreyya'yı tek kelimeyle. Hatta bu soru ilk geldiğinde kayınvalidem dedim. Süreyya böyle bir soru gelmiş, cevaplayacağım, haberin olsun, ne diyeceksin dedi. İyi bir şey söyleyeceğimi bekleme dedim. Gerçekten de tam bir baş belası diyebiliriz Süreyya için. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Ailene Ömer'i nasıl açıkladın? Açıkladığında bir tepki verdiler mi Tuğba abla diye bir soru gelmiş. E, o süreç <laughs> biraz karışık aslında. Ben açıklamadan annem öğrendi. E, şöyle oldu. Bir gün şarjım bitmişti. Ömer'in telefonundan annemi aradım. E, üniversitedeyiz bu arada. Hani merak etme şarjım bitti işte şuradayım şöyle falan diye. Ondan sonra tabii ben Ömer'in telefonundan aradım. Söylemedim. O zaman annemin Ömer'den haberi yoktu çünkü. E, Emine'nin telefonundan arıyorum dedim. Ondan sonra neyse e, kapadık falan. Annem şüphelenmiş. Sonra tekrar aramış. Tabii Ömer de numarayı bilmediği için, annem de kayıtlı olmadığı için normal bir numara sanıp açıyor. Ondan sonra annem alo deyince Ömer zaten kıpkırmızı. Aynı ortamdayız. Ee, annem diyor ki Tuğba nerede? Ömer de diyor ki bilmiyorum ki, e, sizi aradı gitti. <laughs> Ondan sonra halbuki ben oradayım. Ne diyeceğini bilemediği için kekeleyerek bunu söyledi. Sonra annem dedi ki telefonu ona götür. Neyse ben götüreceğim dedi, kapadı. Halbuki yanındayım. Ondan sonra neyse telefonu bana getirdi. Dedi ki annen aradı. Dedim Allah ben bittim yani dedim. Annem beni gebertecek. Sonra dedi ki o telefon kimin dedi. Kimden aradın beni dedi. Niye yalan söylüyorsun dedi. Anne Ömer'in dedim. Ömer kim dedi. Ee, işte anlatmak zorunda kaldım. Böyle böyle dedim. Tamam sonra konuşacağız dedi. Kapadı telefonu. Sonra neyse artık annem öğrenmişti. Annem anlatmıştım her şeyi. Tamam dikkat et kendine. Ben sana güveniyorum. Sıkıntı yok dedi. Ondan sonra işte Ömer'in de halası Çorlu'da oturuyor bu arada. E benim ailem de Çorlu'da ama o dönem babam bir şirkette çalıştığı için e, Artvin Yusufeli'ne taşınmışlardı. Çorlu'da da kuzenimin düğünü vardı. Orada buluşacaktık. E, annemle babam gelmedi ama çok fazla mesafe olduğu için ben gittim onun yerine. Onları temsilen.
Neyse işte Ömer'le birlikte gittim. O halasında kalacaktı. Ben de ailemin yanına geçecektim. Dönüşte yine otogarda buluşup Düzce birlikte dönecektik. Neyse işte dedim düğüne gelirsin, hani nişanda kim tanıyacak seni? Çünkü hiçbir yerde fotoğrafımız yok. Sosyal medya kullanmıyoruz. Hani sıkıntı olmaz, gel konuşmayız ama sadece uzaktan bakışabiliriz. Çünkü bizimkiler bu tarz şeylere çok karşı. Neyse bu anıyı hatırladıkça çok gülesim geliyor. Ee, daha sonra işte neyse nişan oldu falan. Ee, Ömer kuzeniyle birlikte nişana geldi. Ama çekindiği için e, okul bahçesindeydi bu arada nişan. İçeri gelmedi. Ka- yani dışarıdan izliyor. Ya bizim de böyle arkadaşlarımızla çekindiğimiz toplu bir fotoğraf vardı. O zaman Instagram kullanmıyordum. Facebook'ta paylaşmıştım. E, Facebook'tan abim Ömer'i tanımış. Nasıl tanıdı bilmiyorum. Abim derken bu arada dayımın oğlu. Biz hep iç içe büyüdüğümüz için öz abiden bir farkı yok. Hemen diğer abime söylemiş. Zaten bana böyle yaptı Mustafa abim. Sen gel bakayım buraya. O sıra ben de merdivenin üstündeyim okul bahçesinde. Okulda zaten benim e, ortaokulu ve ilkokulu okuduğum yerde. Sen gel bir bakayım dedi. Ben zaten anladım. Korkudan ayağımda topuklu vardı. Titremekten ayağım kaydı merdivenlerden aşağıya bir yuvarlanmışım. Ama öyle böyle değil. Elimin üstü kanadı, tırnağım battı, bir şeyler oldu. Kan akıyor böyle elimden. Teyzem geldi. Ben orada düşmüşüm. Perişan haldeyim. Teyzem bana böyle yapıyor. Nişanın ortasında düştü. Kalk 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 kalk. Rezil oldum. Kalk kalk. Teyze dedim kanıyor elim. Bir şey olmaz, kalk kalk, rezil oldun. Neyse kalktım. Sonra gittim. Allah'tan ki düşmüşüm yemin ederim. Var ya, yoksa abimin çenesi çekilmezdi. Benim düştüğümü görünce kanlar akıyor. Hemen böyle pansuman yaptılar. Sardılar elimi falan filan. Ben tabii ağlayarak nişan yerini terk edip, nişan yeri de eve çok yakındı. Babaannemlere gittim. Başladı babaannem. Sen manitamı buldun, sen okumaya gitmedin mi, sen ne yaptın? Ama dizlerini dövüyor yani, öyle böyle değil. Ya dedim babaanne ne yaptın? Te, halasında kalıyor, sanki eve getirmişim gibi davranıyorsun. Sonra biz seni okumaya yolladık, dedem bunu duyarsa ne yapacağız diye bir başladı. Ama gerçekten o kadar komikti ki babaannem bunu izlerse. Babaanne vallahi çok komikti, <laughs> kusura bakma. Öyle bir ağlıyor ki sanırsınız ben kaçmışım gitmişim. Öyle davranıyorlar. Evde öyle bir ortam var. Sonra bayağı ağladım, zırladım. Mecbur nişana geri döndüm. Çünkü kuzenimin nişanıydı. Tabii oynamıyorum etmiyorum. O da bayağı bir bozuldu. Çünkü çok ağlamıştım. Sonra tabii abim benim ağlamama dayanamayıp Ömer dışarıdaydı. Ömer'i çağırmış. Gel içeriden izle. Niye yabancı gibi dışarıdan izliyorsun falan filan diye. Ömer tabii gelmedi. Kuzeniyle birlikte ona mesaj attım. Dedim gidin buradan. Dedim akşam bana ne olacağı belli <laughs> değil çünkü. Muhtemelen dedem de duyacak. Bu arada babamla annem orada yok. Babaannem diyor ki annenin haberi var mı, babanın haberi var mı? Teyzem de duydu bu arada. Ben dedim annemin haberi var ama babamın yok. Yani dedim babam duyarsa kızar şu an bana dedim. Hani onu söyleyemem, tepkisi ne olacak bilmiyorum. Ondan sonra sen ben işte neyse Ömer'le birlikte bir şekilde otogarda kimse görmeden buluştuk. Düzce'ye döndük. Teyzem, teyze neden bunu yaptın? Babamı arayıp söylemiş babama. Demiş ki Nuri demiş haberin var mı Tuğba buraya sevgilisiyle geldi.
Babam beni aradı. Önce bir güzel saydırdı. Ben seni okumaya yollamadım mı kızım dedi. Ben de babacığım e, için rahat olsun, ben seni yüzü kara çıkaracak bir şey yapmadım dedim. Ama nafile. Yaklaşık babamla yalan söylemeyeyim. Yani geçmiş zaman hatırlamıyorum ama uzun bir süre benimle kesinlikle konuşmadı. Aydan aya sadece düzenli paramı yolladı. Sadece annem benimle muhatap oluyordu. Babamın sesini kesinlikle duymadım. Ve hayatımın en zor dönemiydi diyebilirim. O dönemde gerçekten Ömer bana çok destek olmuştu ama destek olmaya hiçbir şey olsa da hiçbir şey değişmiyordu. Çünkü yani bir kızın babasıyla arasının bozulması gerçekten psikolojikmen çok kötü. Çünkü kız çocukları gerçekten babasına aşık. Ben çok fazla üzülüp ağlamıştım. En son işte bir gün babam da dayanamamış artık sesimi duymamaya. Erkek kardeşimi arattırıyor beni. İşte sor bakayım nasıl. Arkadan tabii seslerini duyuyorum. Eren'e dedim babamı versene, babamla da konuşayım dedi. Babam seninle konuşmak istemiyor ama. Ama dedim ben onunla konuşmak istiyorum. Sonra aldım telefonu. Dedim baba niye böyle yapıyorsun? Ben dedim hiç sana yanlış yapar mıyım? Benim, sen, benim seni ne kadar sevdiğimi bilmiyor musun? Dedim çok özledim seni falan filan. Öyle konuştuk, hemen barıştık. Sonra hemen Artvin'e gittim. Ben de Yusufeli'ne gittim. Babamlarla biraz vakit geçirdim. Gönüllerini aldım. Ben dedim sizin yüzünüzü kara çıkaracak bir şey yapmam. Bana güvenin. Ee, bir sıkıntı yok. Zaten bir sıkıntı olursa ben sizinle paylaşırım. Ondan sonra herkes öğrendi. Babam öğrendikten sonra başkalarının öğrenmesinin zaten benim için bir önemi yoktu. Ondan sonra sosyal medyaya girdik. Instagram'a ondan sonra başladık biz bu arada. Ee, başka bir soruya gelelim. Çok uzatmış olabilirim. Ömer abi de en sevmediğin özellik. Yani aslında Ömer'e sevilmeyecek bir özelliği yok diyebilirim. Çünkü gerçekten ılımlı. Sadece şu konuda anlaşamıyoruz. Ya bir şeye sinirleniyorum mesela. Gerçekten sinirleniyorum. Üzgün oluyorum ya da bir şey kızıyorum. Ciddi anlamda benim de parlama şeylerim var. Yani ben kızarken böyle bakıyor sadece. Gerçekten böyle bakıyor. Diyorum ki tepki ver Ömer. Tepki ver. Çıldırıyorum çünkü o tepki vermeyince. İnadına tepki vermiyor. Bu huyu olabilir. Yani ben evde ortalığı da yıksam, ortalığı da döksem Ömer böyle. Zaten Ömer'le kavga edememe sebebim bu. Asla onunla kavga edemiyorum. Çünkü tepki vermiyor. Ama bu beni daha da çok sinir ediyor. Ama e, sanırım ben buna alışmak zorundayım. Çünkü bu da onun bir huyu. E, çok tatlısınız. Yeni evinize ne zaman geçeceksiniz demiş Büşra. E, çok teşekkür ederim. Yeni evimize ne zaman geçeceğimiz konusunda bir fikrim yok. Çünkü terzi kendi söküğünü dikemiyor arkadaşlar. Ee, yani ilk kat çıktı. Umarım bir gün geçerim. Benim de haberim yok. Yani çok bu durum bayağı bir uzadı. Yani biz karar verdiğimizden bu yana belki de bir yıl geçmiştir. Ee, ama bir şekilde olmadı. Yani olacak ama yani biraz sürecek sanırım, bilmiyorum. Şu anda yapılıyor aslında ama biraz yavaş ilerliyor. Çünkü Ömerlerin işi bu olduğu için, e, öncelik iş olduğu için önce işlerini bitiriyorlar. Vakit kaldıkça da bizim e, eve devam ediyorlar. Ama Allah'tan bir şey olmazsa en geç Haziran'da orada olacağız. Ömer bana söz verdi. Haziran'da Lia ile Ömer Aslan'ın doğum gününü kendi bahçemizde ailecek güzel bir şekilde kutlayacağız.
En zor hamilelik ve doğum Lia'da mı Ömer Aslan'da mıydı? Sizi çok seviyorum. Ben de sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Ee, Ömer Aslan'da yani hiçbir şey anlamadım hamileliğimden diyebilirim. Gerçekten çok sıkıntısız bir hamilelik geçirdim. Doğumum da aynı şekilde sıkıntısız olmuştu. Ama Lia'da çok fazla rahatsızlığım çıktı. Ee, bir kere zaten daha önce hiç anlatmamıştım. Burada anlatayım bari. Ee, İlk önce e, kesem boş çıktı. yedinci haftalıkta ve kesenin içi kesinlikle dolu değildi. Yani doktor bana bir hafta daha müddet verdi. Eğer dedi e, bir haftaya geldiğinde tekrar kesenin içi boşsa mecburen kürtaj olman gerekiyor dedi. Zaten ben hayatımın şokunu yaşadım gerçekten. E, çok çok üzüldüm. E, bir hafta benim için nasıl geçti gerçekten kesinlikle anlatamam. Yakın arkadaşlarım bu süreci biliyor, sürekli ağlıyordum. İşte ben bunu nasıl atlatırım falan filan. Tabii ki de Rabbim kimseye yükleyemeyeceği büyük vermez ama e, çok istiyordum. Duyduğumda çok değişik hislere kapılmıştım. Ne yapacağımı bilemedim. Ömer de ben de yerde miyiz, gökte miyiz hiçbir şey anlamadık. Çok üzülmüştük. Neyse Allah'a şükür Ömer şey de dedi işte böyle hep teselli ediyordu. Bak öyle bir şey çıkmayacak. Gideceğiz işte görecekler falan filan. Öyle oldu. Ee, yani doktor aa, bebek göründü dediğinde gerçekten yani o anki hislerimi anlatacak hiçbir cümle yok. Dünyalar benim oldu. Sanki bana dünyaları verdiler. Daha sonra işte ya çok fazla sıkıntım oldu. Hangi birini anlatsam bunu anca ayrı bir video yapabilirim ama çok fazla sosyal medyada bunu yansıtmadım. Benim mide bulantı falan tarzında değil de çok çok farklı sağlık sorunlarım çıktı. Hatta bazılarının hala tedavisinde oluyorum. Hatta olmam gereken ameliyatlar da var. Ki benim doğumumda da yani doğumum olmadı. Bir tek farklı sıkıntılarım çıktı. Tümör çıkmıştı bende. E, tümörüm de alındı. E, doğum sırasında yumurtalıklarımda tümör vardı. Yani iyi huylu çıktı Allah'tan. Ee, ama tekrarlanabilir bir tümörmüş. Tekrarlanabilir. O yüzden sürekli kontrole gidiyorum. Atlatırız ya. Hayattan çıkaracağın üç ders desem demiş. bir. Asla kimseyi kınama. Çünkü kınadığını sen görmesen evladın görüyor. Evladın görmese torununu da görüyorsun. Ama bir şekilde muhakkak görüyorsun. İki, büyük konuşmak. Gerçekten büyük konuştuğunda hep başına geliyor. Asla demeyeceksin bu hayatta. Asla dediğin her şeyi bir bir yaşıyorsun. Üçüncü de asla plan yapmayacaksın arkadaşlar. Çünkü sizin için yani hepimiz için kendimi de katıyorum. Bazen devrik cümleler olabilir ama bizim için zaten plan yapan biri var. Ee, bizim yaptığımız planlar hiçbir zaman çarşıya uymayacak. Bence plan yap- yapmamalı, anı yaşamalı. Ben artık öyle düşünüyorum. Ya da yaşa- yaşadıklarım bana bunu öğretti diyebilirim. Sakarya'dan ev mi tutacaksınız abla yoksa gidiş geliş mi yapacaksınız diye sormuş bir takipçimiz. Gerçekten bunu biz de aramızda konuşuyoruz. Şu an tam net bir karar veremedik ama e, iş yerimiz bana da bir saat uzaklıkta, Merve'ye de bir saat uzaklıkta. E, bazı günlerde gerçekten çok yorulacağız ve bir saat tekrar yol çekmek istemeyeceğiz. Yani kalmamız gereken bir ev lazım bize. Muhtemelen ev tutarız diye düşünüyorum. Orada da bir evimiz olur. Hatta bakarsınız her şey istediğimiz gibi giderse yerleşebiliriz. Hiç bilmiyorum. Şu anda gelecekle ilgili konuşmayalım, plan yapmayalım. Zaman ne gösterir bilmiyorum gerçekten.
Ömer Aslan ek gıdaya başladığında çok zorlandım mı? Aynı şekilde Lia'da. Yani şöyle söyleyeyim, belki benim yaptığım yanlıştır, asla kimseyi etkilemek istemem ama çok erken ek gıdaya başladım. Ee, mesela çilek alerji yapıyor diyorlar. Ben veriyordum, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani çocuktan çocuğa değişiyor aslında. Ee, ben e, kendime göre verdim her şeyi diyebilirim. Limon da veriyordum. Elma da veriyordum. Yani her şeyi verdim diyebilirim. Ee, zorlanmadım o yüzden. Ee, sevmediği şeyler oluyordu mesela, onları vermiyordum. Ee, ama Allah'a şükür iki çocuğumun da iştahı çok yerinde. Ee, yemek yüzünden çok zorluk çekiyorum. Çok fazla yemek istiyorlar. Erkek çocukları anneye, kız çocukları babaya düşkün olur derler. Sizde durumlar nasıl? Ömer o kadar ilgili bir baba ki. Çocuklarım onu daha çok seviyor. Yani şu an Ömer Aslan bana daha düşkün ama mesela bu küçüklük dönemlerinde Ömer'i gördüklerindeki o yüz ifadesini görmeniz lazım. Gerçekten yani Ömer'e daha düşkün oluyorlar, sonra bana dönüyorlar muhtemelen. Çünkü şu an Ömer Aslan ben olmadan hiçbir şey yapmıyor. Ee, bu durum beni mutlu ediyor. Diyet nasıl gidiyor? Diyet gayet güzel gidiyor ama yavaş gidiyor dediğim gibi. Yarın sabah da, yani siz bu videoyu yarın yükleyeceğim için ee, yani bugün aslında bugün sabah gittim diyeyim. <laughs> Test vereceğim. Ee, bakalım test sonuçlarımız çıkacak, kan vereceğim. Ee, ona göre e, belki ilaç kullanmam gerekebilir. Şekerimin durumunu, kolesterolümün durumunu şu anda hiçbir şekilde bilmiyorum. Ee, bu süreç nasıl gidecek? Benim için de çok alengirli. Hatta bununla ilgili de bir video çekeceğim. Şu tahlillerimi bir alayım da. Araba sürmeyi ne zaman ve kimden öğrendin? E, açıkçası ben Ömer'le tanışmadan önce arabalardan korkan biriydim. Yani karşıdan karşıya geçerken bile korkan biriydim. Hep şey vardı bende, ben asla araba süremem, katiyen süremem. Hep böyle bilinçaltıma yerleşmiş, nedendir bilmem. Ee, daha sonra Ömer'le tanıştıktan sonra bir gün Ömer zorla bana araba kullandırtmıştı. Hatta şöyle bir anımız var. Arabayı ilk kez binmişim. Camlardan arkayı kontrol et diyor Ömer. O sırada da cam inik. Ben direksiyonu bırakıp şöyle arkaya bakmıştım. Hala da o anımızı hatırlar hatırlar güleriz. Ee, ilk o zaman sürdüm. Daha sonra bir sür, iki sür, üç sür derken benim cesaretim geldi. Burası da küçük bir yer olduğu için rahatlıkla sürüyordum. Daha sonra işte dört yıl böyle ara ara Ömer'le görüştükçe araba kullandım. Ee, Ömer Aslan'ın doğumundan sonra Lia'ya hamileyken de Songül'le birlikte artık ehliyet almanın vakti geldi deyip ehliyete yazılmıştık. Ee, genel olarak her şeyi Ömer'den öğrendim ama Ömer'le kullandığım arabaların hepsi otomatikti. Ee, ben ehliyetimi manuel aldım. Manuellik kısmı da Ömer'den değil, kesinlikle direkt hocamdan aldım. Yeliz Hoca bana yardımcı olmuştu. Gayet güzel bir şekilde öğrendi ama ben ilkinde yazılı sınava hiç çalışmadım, kaldım. Kurslara da gitmedim çünkü. İkinci de geçtim. Ondan sonra direksiyonda da e, dörtleri yakmayı unuttuğum için kaldım. Onu da ikincide geçtim. Hatta ikinci de daha kötüydüm ama yine de geçirdiler, anlamadım yani. Bitti bu arada.
Bunlar gelmişti. Aslında farklı sorular da vardı ama bu kadar yeterli herhalde düşün, diye düşünüyorum. Umarım videomu izlerken eğlenmişsinizdir. Gerçekten Ömer'siz video çekmek çok zordu. Sürekli kekeledim. Sürekli kendimi burada yalnız hissettim. Bundan sonraki videolarımda arka ses olarak muhakkak Ömer'i duyacaksınız. Çünkü onsuz olmuyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Benden ne tarz videolar istiyorsanız da onları da yazabilirsiniz. Ben böyle elimden geldikçe sık sık video çekmeye çalışacağım. Bakın şu anda hatta şöyle göstereyim. Saat sıfır bir yirmi bir, oradan net gözüküyor mu bilmiyorum ama bu saat oldu video çektim. Şimdi içeri gideceğim. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.